Herkese yeniden merhaba. 12 Mart Cumartesi gündeyiz. Dün o kadar edit yaptım biliyor musunuz? Çok moralim bozuldu. Yani ses kaymaları falan oldu. Çok kötü oldu video. Ben de o videoyu yüklemek istemedim. Bilmiyorum, toparlayabilirsem toparlayacağım. Toparlayamazsam da başka video koyarız. Yani bunu koyarım artık, bilmiyorum. Biraz kötüyüm. Bu son zamanlardaki hava değişiminden çok fazla etkilendim. Yani grip de değilim, nezle de değilim. İkisinin ortası, kısacası üşüttüm diyeyim. Siz oradan anlayın. Yutkunamıyorum. Tıkanıyorum böyle konuşurken mesela. Aslında bu hafta cover videosu atmak istiyordum. Bir takipçim yazmış, Değmesin Ellerimiz şarkısını hani seslendirir misin diye. Ben o şarkıya çalışmaya başlamıştım. Hani bazı yerlerinde sesim yetmiyordu. Çalışıyordum ama üstüne aslında iyi, dün iyiydim. Ama sabah kalktığımda böyle oldum. Bayağı hani tıkalıyım yani. Nefes alamıyorum, <laughs> biraz zorlanıyorum falan, sürekli çay içiyorum. O şekilde durumlar oluştu. Ama yine de her şeye rağmen bugün deneme çözmem gerekiyor. Şimdi oturup deneme çözeceğim. Hastalığı bahane etmeyeceğim. Etmemem gerekiyor çünkü sınavıma az kaldı ve ben o sınavı kazanmak istiyorum. Bir daha mezuna kalacak halim hiç kalmadı gerçekten. Yani bakalım artık, hayırlısı neyse olsun. Şimdi gelin bir deneme seçelim sizlerle beraber. Kim var? Sen ne yapıyorsun burada?
Kuşlarla oynuyorum.
Yerin dağınıklığına bakmaya kuşlar dağıttı. Berfin dağıtmadı. Kuşlar.
Kuşlar.
Kuşlarımız da burada. Evet. Bu şekilde. O zaman bir şey söyle.
Seni seviyorum.
Ya teşekkür ederim. Ben de seni seviyorum. Daha söylemeyi unuttum. Berfin de bu hafta biraz grip tarzıydı. Ondan da geçmiş olabilir. <laughs> Evet, kendisi orada. O şu an daha iyi ama Berfin'den bana geçti. Evin içinde sürekli hapşurdu ve dedim hani ağzını kapat dedim. Ben biliyorum, tamam mı? Ben biliyorum. Her yerden çok fazla ışık geliyor. Şöyle durayım. Ben biliyorum. Al işte oradan geçti. Rüzgar çarptı. Kısaca son durum böyle. Şimdi deneme seçelim. Ve Storm'a hoş geldiniz dostlarım. Bakalım burada ne varmış. Bunu biliyorsunuz belki. A101'den almıştım. TYT'nin 3'lü EBA denemesi olabilir. Bu neymiş bakalım. Atak denemesi var. Ben bunu geçen sene almıştım. Video çözümü mü bu? ALES tipi yeni nesil. Bir tane burada TYT Omega'mız var. Bu şekilde ÖSYM tarzında hazırlanmış. Bunu aldım ama bunu çözmeyeceğim galiba. Çünkü bakayım, video çözümü mü bu? Bilmiyorum. Optik çözüm diyor. Bilmiyorum, bakmam lazım. Şu, bunu hep çözmüştüm. Bu altın karmanın böyle karışık denemesi var. Bir tane geçen sene Tonguç Kampüs'ün elinde denemesi var. 2020 denemesi var. Bir tane de böyle 3D yayınlarının denemesi var. Bir tane de muhteşem deneme var. Berfin'in taktiği. Bakın bunu seçti Berfin. Bana dedim hangisini çözün diye. Fen bilimleri yayınları dedim. Dedim Berfin bu dedim kesin zor dedim. İyi dedi, netlerin düşsün daha çok ders çalış dedi. Yorumu size bırakıyorum. İmdat, zorla deneme çözdürüyorlar. İmdat.
<laughs> Zora diye kendim istedim. Grip de olsa o denemeyi çözeceğim. Ki yanlış yaptığım soruları kesip soru defteri oluşturmak istiyorum artık. Hani o şekilde biraz daha tekrar yapabilirim. Çünkü hani AYT'de zaten berbatım. Hiç olmadı bari şunu güçlendireyim. Geldim masanın başına, şimdi deneme çözeceğim. Ama şöyle bahane yok yani, tamam biraz üşütmüş olabilirsin. Evet, sesin halinde olmayabilir. Ama çalışmazsam o sınavı kazanamayacağım. O yüzden bugün bu denemeyi çözmem gerekiyor. Ve denemeyi çözerken kendime şöyle bir şey yaptım. Size de şöyle göstereyim. Çok basit. Sıcak su, limon ve içine çok az da bal koydum. Bunu içmezsem şu an, çünkü hani boğazımda çok ciddi bir kuruluk hissediyorum. O da akşam zaten üşümüş. <laughs> Soba söndüğü için malum haliyle. O yüzden şimdi kendime iyi bakmak adına hem denememi çözeceğim. Şöyle düşünün. Soru çözüyor musun? Hani soru çözerken işte kahve içenler vardır ya. Ben kahve içmeyi sevmiyorum. Ama ben de limonlu, ballı suyumu içeceğim. O şekilde size de bir fikir olsun. Böyle siz de benim gibi sıkıntılar yaşıyorsanız test çözerken ya da deneme çözerken içebilirsiniz. Gayet iyi oluyor yani, sıcak sonuçta. Şimdi gelin sizlerle beraber bunu çözelim. Ay videoda kesin sesim çok tuhaf çıkıyor var ya, şu an adım gibi eminim. Bismillah. Evet, ben bunu çözdüm. Ama ben bunu çözmüşüm. Berfin git bana yeni deneme getir ya. Böyle bir şey olabilir mi? Ben bu denemeyi önceden çözmüşüm. Yarısını çözmüşüm ama olmaz ki, daha önceden çözmüşüm. Tamam, Berfin bunu getirdi. Kısmetimizde bugün EBA'nın denemesi var. Hadi bunu çözelim. Ya sabır. Neyse bari optini kullanayım. Hadi başlıyoruz.
Yeniden merhaba, kendimi toparladım. Şu an daha iyiyim ve gelin sizlerle beraber AYT coğrafya çalışalım. Ben dün deneme çözdüm, onu söyleyemedim ama zaten siz YKS sohbetinde izlemiş olacaksınız. O yüzden şimdi ben en son AYT coğrafyada Türkiye'de tarımda kalmışım. Hadi o zaman ne diyoruz? İnadına hayaller diyoruz. Hasta da olsak vazgeçmiyoruz ve dersimize çalışıyoruz.
Abrázame toda la noche, no nos queda mucho tiempo más. No quiero perder lo que queda. Seguimos siempre la pasión y confiamos solo en el amor. Yeah. No quiero perder lo que queda.
Türkiye'de tarımı bitirdim. Nadas alanları, ekstansif, intensif tarımları bitirdim. Tarımı etkileyen faktörleri bitti. Tahıllara geldim. Buğdayı bitirdim. Arpada kaldım. Tekrardan merhaba. Evet, saçlarımı yıkadım geldim. Ders çalışırken bir baktım saçlarım aşırı yağlanmış. Hazır sıcak su varken dedim saçlarımı bari yıkayayım dedim. Ve şimdi akşam da olmak üzere elimde de kıyma var. Dedim ne yapsam ne etsem, aklıma geldi dedim köfte patates yapayım dedim ama tam tarifi de bilmiyorum. Ben de bilmediğim zaman ne yapıyorum? Tabii ki araştırıyorum. Şimdi güzel bir tarif bulacağım ve daha sonra sizlerle beraber köfte patates yapmak için mutfağa geçeceğiz. Evet. Bir şeyleri araştırmayı çok seviyorum. Araştırıp öğrendikçe de daha farklı tarifler buluyorum. Bu da çok çok hoşuma giden bir şey. Tarif işlemimiz hazırdır. Ben böyle anlayabileceğim şekilde yazdım. Hani zaten daha önceden yemek bilgim olduğu için sadece böyle tam böyle gram gerektiren tarifleri bilmediğim zaman böyle sanki ders çalışır gibi yazıyorum. Böylece de tarifimin tutma olanağını %95 arttırıyorum. Tereyağlı pilav yapıyoruz. Bir parça tereyağını tencereme aldım. Evet, pirincimi kattım. Biraz ben suyu bol katıyorum. Çünkü bu pirinçler şiştiği zaman suyunu çok çabuk çekiyor. O yüzden bu şekilde yapıyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ekleyelim ve ağır ateşte pişsin bakalım. Yapımına başlıyoruz. 500 gram kıyma, 1 adet yumurta, 3 yemek kaşığı galeta ununu ekliyorum. 1 çay kaşığı tuz, 1,5 çay kaşığı karabiber, 1,5 çay kaşığı kimyon ve 1 çay kaşığı da pul biberimizi harcımızın içine güzelce döküyoruz. Bir tutam ince doğranmış maydanoz. Gelmiş bir adet soğan. Yemeklerde soğanı çok seviyorum ama gözlerim o kadar hassas ki bir türlü dayanmakta zorlanıyorum. Şimdi geldi en zor kısım, <laughs> bunları karıştıracağız. Bunu da güzel bir şekilde yoğurdum. Sıra geldi patates, biber ve havuçları doğramaya.
Y más y más allá.
Yiyoruz. Bence aşırı iyi görünüyor. 30 dakika boyunca pişirdim. Şimdi biraz ısısında kalsın. Ben de orada sobayı içine odun atayım.
Y más allá. Encontrando vida en el camino, melodías que no hemos tocado. Y yo no quiero descansar. Resuenan por la pared, creando una canción. No quiero perder.
Sonraki günden tekrardan merhaba. Şu an vlogu kapatıyorum. Böyle ne çektim ne ettim bilmiyorum ama olsun. Dünkü bir vlogtu. Çünkü dün böyle yemek falan da yapmışım. O orada kalsın. Bugünümüz de bu şekilde geçsin. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bildirimlerinizi açmayı da tabii ki unutmuyorsunuz. Yorumlarınızı da benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdi ben bu vlogu kapatıyorum ve bugün çekeceğim olan yeni bir YKS günlüğümün vlogunu daha çekmeye başlıyorum. Ya bilmiyorum, biraz net artışı görünce içimden daha çok ders çalışasım geliyor. Kısacası aslında küçük mutluluklar benim için dev bir mutluluğa dönüşüyor gibi bir şey. O yüzden ben şimdi büyük bir heyecanla yeniden dersin başına oturacağım. Hala iyileşmedim. Şu an böyle görünüyorum. Kıpkızarıyorum ama yapacak bir şey yok. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşünce de kendinize çok çok iyi bakın şimdi. Hoşçakalın. Hadi bakalım şimdi yeni vlog başlatalım.